Yani bizim günahımız ne? Günahımız ne ya? Söyler misin günahımız ne? Artık yorulduk ya. Artık yani gerçekten yorulduk. S S K başını almış gidiyor. Elektrik başını almış gidiyor. Su başını almış gidiyor.
İkinci yasak sizi nasıl etkiledi?
Şu anda üç tane kira borcumuz var. Borcumuzu ödeyemiyoruz. sekiz tane personelim çalışıyordu. Şu anda üç kişiye düştü. Fırıncıya da geçen gün dedim ki kardeşim sen gelme, ben fırını kapatıyorum. yirmi tane lahmacun satmak da ustanın maliyeti bana iki yüz liradır günlük. Ben bu ustaya nasıl bir bu iki yüz lirayı kazanamıyorum ki vereyim ki ustaya.
Ne istiyorsunuz burada? Devletin ne yapması gerekiyor?
Vergisini, S S K'sını, elektriğini, suyunu erteletmesi lazım. Biz demiyoruz ki her şey devletten olsun. Sonuç itibariyle bak saat üç olmuş. üç olmuş. Ee, daha kasamda yüz lira para yok. Yani düşün küçücük bir yerde elektrik sana üç buçuk lira geliyor. Ya, yani, yani Allah rızası için hele bir gelin. Ben ne kullanıyorum? üç tane şeyi kullanıyorum. üç milyar. Ya ne demek ya? Vallahi ben kendi iş sahibi olduğum halde ben daha evimde doğalgaz açmamışım.
Bu böyle giderse ne kadar da dayanabilirsin?
iki ay veyahut da taş bası üç ay. O da nedir? Gelip senden alıyorum, Ahmet'ten alıyorum, Mehmet'ten veriyor. Veyahut da ödeyemiyoruz bu sefer insanlara karşı mahcup oluyoruz. Acaba Erdal sözünde durmuyor veyahut da şudur budur. Böyle devam ediyor işte, ne yapalım. Yani bir gün bir gün benim belediye başkanı gelip de benim sorunlarımla ilgilenmemiş. Bir gün bir gün gelip de teşkilat başkanı gelip de benim sorunlarımla ilgilenmemiş. Zabıtayı gönderiyor, diyor ki Erdal senin bu kadar borcun var. Ya kardeşim benim borcum var da ödeyemiyorum. Geleceksen canımı alacaksan gel al. Yani oradaki makamdaki üst seviyedeki insanlar rahat. Ya şu anda inan ki şu anda elektriğimi suyumu ödeyemiyorum. Ustamın, ustamın akşam ustam ben giderken ustam benim elime tam işi bitiyor, benim elime bakıyor. Acaba Erdal parasını verecek mi vermeyecek mi?
Aydos'ta bir dükkanım vardı. Açtım. Dört ay işlettim dükkanımı. İşledikten sonra bu pandemi dolayı geldikten sonra dükkanı kapattım. Tekrar kendi eski iş yerime döndüm. Orada da önce lokanta açtım. İşledim. üç dört ay işledim. üç dört ay sonra koronaya geldikten sonra ben dükkanı kapatmak zorunda kaldım.
Kendi iş yerin varken kapattın, geldin burada usta olarak çalışıyorsun.
Aynı olarak çalışıyorum. Kendi iş yerim vardı.
E bakıyor o da mahcup oluyor, diyor ki ya diyor ben otuz, yirmi tane on tane lahmacun satmışım, ben nasıl iki yüz lirayı alayım götüreyim evime.
Bu sefer usta kendi vicdanına hesap yapıyor. Üç tane yan dört tane paket atmışım. E ben bunu üç tane elemanı, sekiz tane eleman varken üç tane elemana paylaşamıyorum ya. Diyorum arkadaşlar masaya koyuyorum. Paraları masaya koyuyorum. Arkadaşlar gelin. Bakıyorum o iki yüz lira alacağına elli lira alıyor. yüz elli lira alacağına elli lira alıyor. E bakıyorum çocuklar da yazık. Onlar da evini geçindiriyor. Bu sefer ne oluyor? Kiraları üst üste geliyor. Su, suyu, doğalgazı üst üste geliyor. Bir şeyler yapmak istiyorsanız on dört gün, on beş gün kapatın. Ben de en azından diyeyim ki kardeşim biz kapalıyız, herkes kapalıdır. En azından biz de biliyoruz ki vakalar çıkmaz, bilmem eksikleri tamamlarız. Yani bir şekilde yaparız. Paket servisi yani günde sekiz tane dokuz tane pakette ne olur ya? Ben dükkanı açsam da açmasam da kirayı ödeyeceğim. Dükkanı açtığım sırada elektriği ödeyeceğim, suyu ödeyeceğim, vergiyi ödeyeceğim, S S K'yı ödeyeceğim. Hangisini ödeyeyim ben? Hangisini ödeyeyim söyleyin bana. Ben de ona göre kendime bir yol çizeyim. Artık yorulduk ya. Daha artık yani gerçekten yorulduk.